Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Legends of Tomorrow'un ikinci sezonunun Abominations isimli dördüncü bölümünün podcast'iyle karşınızdayım. Ee, bölüm çok göndermeli bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bölümün başında bir zaman korsanının yanlışlıkla bir yere düştüğünü ve onun e, yarattığı sorunları bizim ekibin çözmesi ana konusu. Ve bu yarattığı sorun da zombi virüsü. <laughs> Bildiğiniz gibi iki hafta önce Walking Dead çıktı ve e, muhteşem bir şok edici bölümüyle herkesi üzdü diyeyim. <laughs> Bunun videosunu çekmiştim zaten. Kanalımda bulabilirsiniz. E, bütün bölüm zombi virüsleriyle ilgili ana bir hikaye vardı. Diğer yanda da siyahi arkadaşların bu kölelik mevzuları vardı ya eskilerde. O muhabbetler vardı. Ee, en çok sevdiğim kısım şey oldu. E, bölümün başında bu Barry'nin söylediği mesajı, e, kırk sekiz yıl sonra mı ne söylediği mesajı duyduk. Çok bir şey ifade etmedi bana ama yani bir savaş başlayacak, kimsenin hayatını tehlikeye atmamalısın, ben de atmamalıyım gibi bir şey söyledi Barry. Bunu az az ilerletiyorlar bunu. Büyük ihtimal bu nereye bağlanacak şu an bulamadım. <laughs> Her neyse. Çok önemli gelişmeler oldu bölüm. Ee, Ray bildiğimiz gibi zırhını kaybetmişti ve bölümün sonunda, e, Rory ona, e, Snart'ın silahını verdi. Ortak arıyorum diye. Yani hiç düşünmemiştim bunu. Yani bu cidden olacaksa hele o Snart'ın giydiği <laughs> montu falan giyerse çok şekil olmaz mı ya? Bilmiyorum, bunu görmek isterdim ben. Ama şöyle bir durum yok muydu? Snart villain olmayacak mıydı o diziye? Bilmiyorum, bir şeyler vardı öyle. Onun ne olacağını bilmiyorum. Ee, mister Rory de bölümde zombiydi bir yere kad-, bir yerden sonra. Ve o sahneler cidden güzeldi. Walking Dead'e göndermeler vardı. Ee, Scream filmine göndermeler vardı sahnesel olarak. Bıçak tutuşu falan. Çok güzeldi oralar. Ee, Martin'in zombi diyememesi ve zombilerden çok korkmasının üstüne korkularını yendi gibi bir muhabbet var. O bayağı güzel olmuş cidden. Diğer yanlarda Jefferson'ın kendi ırkı için bir şeyler yapması ve o özgüveni kendine kazanması için önemli bir bölümdü. Ee, bayağı bir tecrübeli oldu tekrardan. Ee, bölümdeki Amerikan ordusunun kaptanı mıydı galiba o ne? Şapkalı falan vardı ya, baş kaptan, ana kaptan. Onun çok beğendim oyunculuğunu. Böyle sürekli dizide görmek isterdim öyle bir tipi.
Bir de nedense bu bölüm bana şeyi hatırlattı. Hani savaş sırasında zombiler falan var ya, Wal-, e, Walking Dead zaten var da. Heh, Call of Duty Zombie modunu hatırlattı. <laughs> Black Ops serisi. Yani oraya da bir gönderme alabilirim bilemedim ama çok güzel yapmışlar. Zombilerin kalitesi falan da iyiydi. Biraz hızlı koşuyorlardı ama olsun. Z-Nation zombileri gibi. Oraya da bir gönderme var, anlamadım. Çok güzeldi ama zombiler. Kafasını kesip falan koymuştu masaya Lara. Heh, Lara demişken şey göndermesi de vardı. Kaptan Lance dedi. E, Quentin'e de öyle sesleniyorlardı Arrow'da. İlk üç sezon falan. Şu anda öyle sesleniyorlar aslında herhalde. Onu tam hatırlayamadım ama güzel bir, tam gönderme değildi, böyle bir, bir şey gözüktü orada. E, Tex'in zombileri kendiyle birlikte patlatma fikri güzeldi. Zaten ölmüyor. <laughs> Ama o yığından, ceset yığınından çıktığındaki hali komikti. Üstümde zombi bağırsakları var falan, kusacağım dedi. Güzeldi orası. Yani bu dizi kendi kafasında göre güzel gidiyor ama ben cidden bu Ray'i harcamamalarına çok sevindim. Ee, bu silahı verdiler ama ilerisi nasıl olacak şu an hiç bilmiyorum. Şu an en çok heyecanlandıran o beni. Ray en sevdiğim karakterdi ama Atom bitti mi yani? Bence bu kadar kolay olmamalı. Ben iki bin on altıya dönüp zırhı, zırhtan bir tane daha falan yaptırırlar diye düşünüyordum. Buna daha bir kapı açmadılar. Onun dışında hala kaptan, kap-, asıl kaptanımızı göremiyoruz. Ufak ufak onunla bağlantılar var işte. Ve bütün C W D C dizilerinde fark ettiğim bir şey var. Yaklaşık bir iki haftadır böyle. Hep bir umuttan bahsediliyor. Hope. Yani Hope ne? Superman'in S'sinin anlamı. E, dizi olarak Supergirl var. Süper, Superman de onun içinde tabii. Ve bunların birleşeceğini biliyoruz. Aynı evrende olacaklarını biliyoruz. Şu an bir tek Supergirl dizisi bu evrende değil. Onu da bu Hope muhabbetinden mi bağlayacaklar? Bu Barry'nin dediği laflardan mı bir şey çıkacak? Barry tekrar zaman çizgisine geri gidip yine zaman değiştirip bizimkiler öyle mi olacak? Yani Supergirl falan bilmiyorum. Nasıl olacak? Crossover bölümü mü bağlayacaklar? Bunlar cidden merak ettiğim konular. Onun dışında bölüm çok güzeldi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.